Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Çöp mü hazine mi? Bugünkü eşyalarımızı 2 dakika bir bakalım. Ne bulduk? Biraz oyuncak bulduk. Şimdi şu boş çuvalı alalım. İçine tek tek koyalım. Abi bu bir ses bombası. JBL. Ellerim pis, kusura bakmayın. Mal ayıklıyordum. Elim biraz pis gözükebilir. Bu bir terlik. Yırtığı mırtığı yok. Sağlam. Bu bir ayakkabı. 36 numara. Bu da bir terlik. 36 numara. Bu güzel bir çanta. Kaliteli, sağlam, yırtığı falan yok. Evet, bu iki tane kitap. Herhalde roman. Triger kayışı. Hangi arabanınmış? Volkswagen'inmiş. Bu zincir yağlama. Bu bir batarya. Makita'nın. Bilmiyoruz orijinal mi değil mi? Bu bir şarj aleti. Toshiba'nın orijinal bu. Laptopun. Bu bir kap. Çok amaçlı bir kap. İşte buraya ne bileyim vida atarsın. Balık malzemesi atabilirsin. Güzel bir şey. Evet. Burada ne var abi? Burayı da açayım. Abi burada elbiseler varmış. Bu nedir ya? Yani böyle elbise mi olur? Abi bu elbiseler çok iyi değil. O yüzden çok anlatmaya gerek yok. Pazarda aç gitti gitti gitmedi at gitsin. Veya birine hayrına ver, atma. Bunlar hepsi elbiseymiş. Bir arkadaşa uyduk getirdik. Normalde getirmiyorduk da. Lavabo açıcı hiç açılmamış. Markası neymiş? Çiçeğim çiçeğim. Evet. Bu neymiş abi? Çocuk gözlükleri. Çocuk kaskı. Hem de pembe. Bu judo elbisesi. Altlı üstlü kemeri, her şeyi var. Kız çocuğu 12-13 yaşında. Üzerinde yazıyordu, bakmıştık biz. Bunlar oyuncak. Bu bir kalemlik. Bu güzel bir bebek. Bu nedir ya? Matkapmış. Anam çalışıyormuş. Bu da ışıklıymış abi ya.
Başka ne var? Oo. Nineye bak nineye. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Oha. Nine aşka gelmiş. <laughs> Şuraya bak, gözleri nasıl açılıyor ninenin ya. <laughs> Tövbe yarabbi tövbe. Bu ne abi, kalemlik. Açalım, yırtığı mırtığı sağlam bak. Hiçbir şey yok abi, sapa sağlam. Ondan sonra bu da bir cüzdan. Bu da sağlam. Bu ne lan? Başka? Bu ne abi? Bu bir oyun kolu mu? Abi arada bütün... Sen de bir şey de ki ben de anlayayım ha. Öyle put gibi susuyorsun.
Abi bu uzaktan kumandalı bir oyuncak arabanın kolu.
Ha şöyle en azından ben anlamıyorum. Sen anlat ki belki insanlar da anlar. Bu da bir oyuncak.
Arabanın kendi çıkmadı.
Tamam. Yalnız şunlar ne abi? Bundan dolu var ha. Bu nedir ben anlamadım bunu ya. Neymiş bu?
Abi sabun o.
Hadi lan.
Sabun sabun.
Vallahi.
Bak hand shop diyor.
Sopam. Pom pom yazıyor lan. <laughs> Pom pom.
Tamam sabun o.
Bu da bir Mascherano.
Parfüm.
İşte kalemler, ıvır zıvır bir sürü eşya var. Bu da bir kalemlik. Oo, şuna bakar mısın lan? Işıkla bak, görüyor musun? Çalış lan. Bu ne? Açılmıyor da. Abi bu niye açılmıyor? Normalde bu açılıyor ya. Açamadık.
Açamadın, mahvettin, şunun haline bak.
Abi elim pis. Ne yapayım? Bu ne topu? Kopmuş.
Stres topu.
Ne lan? Bu adamı strese sokar abi. Ne stres topusu ya? Bu ne lan? Hazine mi? Buyurun sana hazine. Çöp mü hazine mi? Logomuz çıktı işte.
Boncuk boncuk.
Boncuk mu? Ama bak bu bebekler güzel ha. Bunları bak. Pazarda isteyen oldu mu bedava ver ha, tamam. Ufak çocuklara.
Tamam.
Para mara alma onlara. Oyuncaklara genellikle hemen hemen hiçbirine aha. Yaklaş yaklaş, hazine buradaymış lan. Tüh, altın sandım da değilmiş lan.
1 lira.
1 liraymış. Abi bu ne? Bu ne lan? Oo bak. Makyaj seti. Al sana bileklikleri var, yüzükleri var. Bunu da birilerine ver abi. Sevindir onları. Bak hele, bak hele, bak hele. Gözlere bak. Bunu niye aldın abi?
O led lamba abi.
He, led lamba.
Herhalde armatür falan şey için mutfak tezgahında.
Tamam abi, burası bitti. <clears throat> Ufak tefek kalemler var içinde. Yine buraya koyuyorum bunları.
Şu
Bu eşyaları yarın bit pazarına götürüp satacağız.
yapalım. Evet, yarın bit pazarında mutlaka satarken videosunu çek ha bak. Yani ayda bir kere gidiyoruz. Ona da bir satış yaparken abi onları çek tek tek. Kavga mavga etme kimseyle orada.
Ya şimdi bazen insanlar kendilerinin kameraya alınmasını istemiyor.
Ya işte he. Aynen.
O yüzden her zaman çekim yapamıyoruz. Ama elimizden geldiğince çekeceğiz.
Bu neymiş lan? Yarın güzel bir... Ama benim aklım bunda kaldı abi.
Eve götür abi, onu oynarsın.
Vallahi güzel. Peki bu ne işe yarıyor abi?
Ne bileyim abi. Normalde ona basınca herhalde hareket etmesi lazım.
Hayır, bu pilli de değil abi. Ellerim de pis anasını satayım. Ellerim şeyde çık. Onu ucuza verme ha, bak sana söyleyeyim. O ölüsü en kötü 50 lira.
Tamam abi.
50'nin altına hiç verme. Almasınlar. Eve getir. Evine götür. Manitan yok mu senin? Manitana ver. Yaşlı nineyi. Şimdi bu da poşet abi. Bunu da açalım. Bu neymiş? Bu güzel bir kız çocuğu çantası. Tekerlekli. Bu da bir çanta. Kuromi. Kuromi ne lan? Abi şuna bak ya. Baksana şuna ya. Anam bu eller oynuyor mu lan? Oynuyormuş. Kız. <laughs>
Herhalde küçük çocukların makyaj falan yapması için.
Bilmiyorum ama niye küçükten yapmamışlar, büyükten yapmışlar? Baksana abi, çanta fıstık gibi ya. Hem de orijinal ha bak. Orijinal çanta. Bu ne? Bu da bir oyun. İçinde malzemesiyle birlikte. Not defterleri var. İçinde poşet. Bu da bir ev. Burada da güzel bir çantamız var. Çok güzel bak. Şurada kalemler var. Burada da bir şey var ama bu nedir bilmiyorum.
Kirpi.
Kirpi gibi bir şey ama. Başka bu ne abi? Aha, Karaoğlan. Karaoğlan, Karaoğlan. Gördün mü lan? Bak. Abi Karaoğlan gördün mü? Kaç.
Kafası bedeninden büyük. Nasıl bir...
<laughs> Başka da bir şeyimiz yok abi. Bunlar ıvır zıvır oyuncaklar. Küçük ufak tefek. Ama kara kız da buradaymış. Değil. Ama kara olan güzelmiş lan. Benim elim kadar kara olmasa da o da karaymış. Hadi abi. Bunu da koyalım. Başka. Bu ne abi? Ha?
Termos mu?
Böyle termos mu olur ya?
Bardak mı?
Bunları dolduralım buraya tekrar. Bir de şurada storlar var abi, onu da çek. Açmayalım onları ya. 7-8 tane var. Store perde, onları da bit pazarında sat.
Burada ne var?
Orada ne var? Getir bakalım. Abi bu bir boya, siyah boya değil mi bu?
Evet. Var mı abi içinde?
İçi full abi. Ama açamadık. Bu neymiş? Torpido cilası. Bu bir suluk. Tatan tatan. Hindistan cevizi. Ulan onu da mı getirdin lan? <laughs> Hindistan cevizi. Bu ne? Boya koruma cilası. Tamam abi. Bugünlük eşyamız bu kadar. Herkese hayırlı günler. Abone olmayı unutmayalım. Bu aralar abone az geliyor. İzlenme çok ama abone az. Yani bir aboneyi de çok görmeyin artık. Bitti.